Ormanlarımız yanmasın, geleceğimiz kararmasın diye bu bayramda görevimizin başındayız.
Ülkemizin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Her bayramda olduğu gibi bu bayramda görevimizin başındayız. Ormanlarımız yanmasın, geleceğimizi koruyalım.
Geleceğe nefes için ormanlarımızı koruyoruz. Tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Her bayramda olduğu gibi bu bayramda da görevimizin başındayız. Orman Genel Müdürlüğü personeli ve tüm Türkiye'nin bayramını tebrik ediyorum.
Her bayram olduğu gibi bu bayramda da görevimizin başındayız. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Bu bayramda da geleceğe nefes için çalışan, ormanlarımızı korumak için mücadele veren kahramanlarımızı korumak, onların can ve mal güvenliğini korumak için biz de göreve hazırız. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ederim.
Orman Genel Müdürlüğü personelimizin ve ülkemizin ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ederim. Orman yangınlarının yüzde doksan beş oranında insan kaynaklı nedenlerden çıkmaktadır. Lütfen ormanlarımızda ateş yakmayın.
Her bayram olduğu gibi bu bayramda görevimizin başındayız. Yeşil Vatan için nöbetteyiz. Orman Genel Müdürlüğü çalışanı olarak herkese sağlıklı ve mutlu bayramlar dilerim.
Geleceğe nefes için her bayramda olduğu gibi bu bayramda da ormanlarımızı koruyoruz. Tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum.
Her bayramda olduğu gibi bu bayramda da görevimizin başındayız. Ormanlarımızı koruyoruz. Tüm Türkiye'mizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Geleceğe nefes olan ormanlarımız yanmasın diye bu bayramda da görevimizin başındayız.
Lütfen izin verilen alanlar dışında ateş yakmayınız.
Geleceğimizi karartmayınız.
Her bireyin orman yangınlarına karşı duyarlı ve dikkatli olmasını bekliyoruz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.